Merhabalar sevgili Motor1 Türkiye takipçileri. Güneybatı Amerika'dan Kuzeydoğu Amerika'ya göçmüş bulunuyorum ve sizlere bugün bir 1998 model Camry ile merhaba diyorum. Toyota Camry inceleyeceğiz bugün. Epey eski bir aracımız var. Neredeyse 25 yaşında. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hava da soğuk görebileceğiniz gibi. Burada donuyorum. Dolayısıyla gelin bir aracı inceleyelim. Bakalım neleri varmış, neleri yokmuş. Evet, Camry'miz neredeyse 25 yaşında dedik. 1998 model, 1997 yılında alındı bu araç ve belli de oluyor. Yani çok bakımlı bir araç değil şimdi, onu söyleyeyim. Ayrıca bu Camry görünümü hani çok beğendiğim bir Camry görünümü değil. Bir önceki nesli biraz daha beğeniyordum. Ben daha bir böyle yuvarlak hattıydı ve daha bir güçlü görünüyordu bence. Bu araçsa biraz daha böyle alçak ve böyle sivri burunlu bir yapıya bürünmüş. Benim çok hoşuma gitmeyen de bu büyük ihtimalle daha böyle bir heybetli görünmesini istiyorum şu önün daha dik olarak. Şimdi farlara bakıyoruz zaten. Görüyorsunuz geçen yılların ve güneşin yaptığı şeyleri sararmışlar. Sinyaller de birkaç sene önce yenilendi. Görüyorsunuz aradaki farkı, bayağı bir fark var. Yalnız bütün tampon gövde rengine boyanmış durumda. Sis farımız falan yok. Gayet yani sade bir görünüme sahip. İşte ön panjur dümdüz. Hani hiçbir Toyota panjuru diyebileceğimiz bir şey yok. O zamanlarda işte 2000'li yıllar öncesinde böyle bir şey düşünmemiş Toyota. Jantlar zaten amanın diyorum. Şimdi V6 modellerinde bu aracın daha büyük, yanılmıyorsam 16 inç çaplı alüminyum alaşımlı jantlar vardı. Bu araç 2.2 litre motorlu olduğu için 195'e 70 R14 ölçüsünde saç jantlar ve jant kapakları bulunuyor. Yandaki korumalar bile gövde rengine boyanmış. Bunlar güzel sayılabilecek şeyler ama hani siyah olsa biraz daha renkli olurmuş araç. Bu arada siyah istiyorum yani, inanılmaz değil mi? Bakıyorsunuz yan aynalar da mesela, yan aynaların gövdeye sabitlendiği yer bile görüyorsunuz zaten gövde rengi. Bu arada dikkatinizi çekmiştir. Aynalar şuraya birleşik. Yani bu da ne demek oluyor? Katlanamıyor demek oluyor. Amerika için bir sorun değil ama yani Avrupa'da büyük bir sorun teşkil edebilir bunlar. Gerçi çok küçük aynalar görebiliyorsunuz zaten. Birazdan sürüşte de anlatırım size nelere sebep olduğunu. Aracın yaşını buradan da görebiliyorsunuz. Burada bir kapı kolu olması lazımdı. Kırık bu kapı kolu. Şunu gösteriyorum size. Arkadaki kapı kolu. Artı içeride de zaten şurada yenisi bulunuyor. Yakında yeni kapı koluna kavuşacak Camry. Evet, yandan bakıyoruz. Yani alçak bir görünümü var. Aracın 4.75 metre boyu bu arada, onu söyleyeyim. D segmentindeydi o zamanlarda zaten Camry ama tabii Amerika'da bayağı küçük görünüyor. Onu da belirteyim. Şimdi bayağı çıkıntı yapan arka tamponlarımız var. Yalnız şunu söyleyeyim, stoplarını çok beğeniyorum bu aracın. Yani 25 yıllık bir araca göre bayağı şık stopları var. Böyle ince yatıklar. Çok hoş görünüyorlar. Bagaj kapağı da bayağı alçak tasarıma sahip zaten. Burada görebiliyorsunuz. Gayet şık görünüyor. Siz bagaj bölümünün uzun olduğuna bakmayın. Alçak olması nedeniyle bayağı küçük bir bagaj hacmi var aracın boyutlarına göre. 400 litre hacimli bir bagaj sunuyor bu Camry'ler ve yani D segmenti için bayağı küçük. Yani günümüzde B segmentinde sedanlar bu hacim sunuyorlar. Artı bir de bagaj kapağını şuradan açamıyorsunuz. Burada herhangi bir düğmeniz bulunmuyor. Ya anahtarınız olacak ya da içeriden açacaksınız. İsterseniz hemen içeriye gidelim açalım diyeceğim ama şimdi tek elle vallahi açtım ya.
Bravo bana. Tabii ki anahtar üzerinde olduğu için bipliyor, bonkluyor. Ve işte bagajımız da böyle. Yani hiçbir özelliği yok. Yanlarda zeminin altında gizli gözlerimiz var. Kusura bakmayın, araç kullanımda olduğu için böyle biraz dolu. Ha bir de bir özellik daha var tabii. Arka koltuk sırtlıkları yatıyor. İnanılmaz değil mi? Günümüzde bile bazı araçlarda bulunmuyor. Ama iki parçalı olarak yatırabiliyorsunuz arka koltuk sırtlıklarını ama açıklığı görüyorsunuz. Yani olabilecek açıklığın yarısı kadar. Yani şuralar falan mesela açılmıyor maalesef. Artı şöyle de bir şey var. Aracın zemininin altında şöyle bir karton var. Kaliteli bir karton ve onun da altında şuradan görüyorsunuz büyük ihtimalle tam boy bir stepneniz var. Bu da güzel bir özellik. Günümüzdeki araçların büyük çoğunluğunda olmayan. Onun dışında ne kancamız var, ne kanca karşılığımız var, ne de 12 volt soketimiz bulunuyor. Evet, tasarımına değindik aracın. Bagajına da değindik. İsterseniz içeriye geçelim. Şimdi iç mekana geçtiğimizde beni mutlu eden şeylerden biriyle başlayayım isterseniz. Neredeyse hiçbir siyahlık yok. Bir orta konsolun plastiğini siyah yapmış Toyota. Onun haricinde böyle grimsi, bejimsi bir malzeme, bir plastikle kaplamışlar her tarafı ki yumuşak bu plastik ilginç bir şekilde. Yani bu yaştaki bir araç için bravo diyorum. Kumaş kaplama var kapılarda, gayet güzel. Koltuklarda da böyle yani kalın bir kumaş kaplama ve dayanıklı. Belli yani zaten 25 yaşında araç hala diri görünüyor. Koltuklar, onu söyleyelim. Onun dışında her şey basit. Burada elektrikli ayna kumandalarımız var. Gösterge panelinin tabii ki dijital değil, analog gösterge panelimizin ışığını ayarlayabiliyorsunuz. Öyle bir göstergemiz var. Alarmımız var. Yalnız şunu da söyleyeyim. Araç bu yaşta olmasına rağmen kilometre sayacı dijital. Bravo. Ve tabii ki dijital saatimiz de bulunuyor burada. Sonuçta bu bir Toyota ve 20 sene 25 sene öncenin Toyota'sı. Tabii ki bulunuyor. Bulunan şeylerden bir tanesi kaset çalar. Böyle bir şey vardı, hatırlıyor musunuz? Daha üst versiyonlarda CD çalar da vardı. Onun yeri bu araçta boşluk olarak bırakılmış ki gayet de kullanışlı. Onu da belirtelim. Onun altında tabii ki analog klima kumandalarımız bulunuyor. İç dış sirkülasyon seçimi böyle sürgülü bir düğmeyle yapılıyor ki günümüzde bile bulabiliyorsunuz bu düğmeyi. Şurada torpido gözüne bakalım. Yumuşak açılıma sahip. Yani aracın boyutlarına göre hiç de fena sayılmaz boyutu. Onu da söyleyeyim. Artı şurada 12 volt soketimiz var. Hatta 12 volt soketinin üzerinde bir tane de çakmağımız var. O da ekstra 12 volt soket olarak kullanılabiliyor. Bunları hatırlıyor musunuz nedir? Küllük. Küllük var araçta. Vites kolunun önünde bir boşluğunuz var ama tabii güncel cep telefonlarını pek koyamıyorsunuz. Çok ilginç görünen bir <laughs> vites kolunuz var. Zaten 4 kollu bir direksiyon simidiniz var ki onlar zaten 25 sene öncenin gayet makul şeylerinden bir tanesi. Bu arada direksiyon simidimiz deri değil ama o kadar yıl geçmesine rağmen gayet diri duruyor. Onu söyleyeyim. Yani araç 130 bin milde yine de ya parçalanma, dökülme falan yaşanmamış. Burada iki tane bardaklığımız var. Biz tabii böyle her şey gözü olarak kullanmışız bunları ve kapaklılar. Bravo Toyota. Kapaklı olan bir diğer şey de bu göz ve içi de gayet geniş.
Onu söyleyeyim aracın boyutlarına göre tabii. Yalnız geniş olmayan şey mesela cepleriniz var kapılarda ve bayağı darlar. Bayağı bayağı darlar. Yani bir bardak mardak içecek mi içecek koyamıyorsunuz buraya. Onu söyleyeyim. Amerikalılar onun için demek ki bir sürü böyle içecek cebi istiyorlar araçlarda. Çünkü oraya koyamıyorlar. Ah, burada bir para gözünüz var. Çok güzel. Hatta içinde de para var. Bunlar şimdi kaç oldu? Çeyrek dolar. Kaç? 4 lira oldu bu be. Atayım cebe. Başka olan şeyler. Aha işte. Amerikan otomobillerinde genelde Amerika'da satılan araçlarda ne var diyordum. Şunu uzatabiliyorsunuz diyordum. Bunu uzatamasanız bile şunu şöyle uzatabiliyorsunuz. Bakın 3 parçalı. 1, 2, 3. Bravo Toyota. Bunu da düşünmüşsün. Şurada gözlük kabınız bile var. Sunroof olmayan araçlarda burada gözlük kabını da yer vermiş Toyota. Vallahi burası hiç fena değil 25 yaşında bir araç için. İsterseniz gelin bakalım arka taraf nasıl. Evet, şimdi ön tarafta aracın yaşı o kadar belli olmuyor dedim ama arkada bayağı belli oluyor. Yalnız arkaya geçince şunu fark ettim. Ön emniyet kemerlerinin yüksekliği ayarlanabiliyor. Eskiden bize sunulan güzel özelliklerden bir tanesi, şu anki BMW'lerde yok mesela bu özellik. Arkada da ilginç bir şekilde yumuşak plastikler sürüyor. Burada evet, aşağıda tamam sert plastik var ama olmayan şey de var bu arada, cep yok burada. Yani D segmentinde bir araçtayız. Ön cepler çok küçük dedim. Arkada cep bile yok. Hatta şurada bile böyle ıvır zıvır koyabileceğiniz gözler yok. Bayağı bir basit yapmışlar. Ve tabii ki bir Japon hastalığı olarak cam açma düğmeleri aydınlatılmamış. Ön tarafta da bir tek sürücü tarafı aydınlatılmıştı. Onu da belirteyim. Ve şöyle söyleyeyim, sürüşte de bahsedeceğim zaten. Ön koltuk sırtlıkları bayağı alçaklar. Yani kısa yapılmışlar. Burada da görüyorsunuz zaten. Neredeyse dizlerim ön koltuk sırtlığının üzerine geliyor. O derece alçaklar. Burada olmayan bir şey, daha önce Japon hastalığı diyordum ya hani sürücü koltuğunun arkasında cep yok diye. Bunda iki koltuğun arkasında da cep bulunmuyor. Hadi bakalım bunu da savunun gençler. Hani bazılarınız diyordunuz bunun arkasına işte bir şey konuluyor da sürücüyü rahatsız eder falan diye. Onun çözümü var. Şunu sert yaparsınız. Onun arkasında cep koyarsınız. Olur biter. Hiçbir şekilde de rahatsız etmez. Ama işte eskiden bunları düşünmemişler. Düşünmedikleri bir şey de arkaya mesela havalandırma. Havalandırma ızgarası falan bulunmuyor. Yalnız bardaklık var. Tabii o bardaklıkların ahı gitmiş vahı kalmış. Normalde katlanabilir bardaklıklar var burada. Şu anda bir tane yarım <laughs> bardaklığımız var burada. Artı olan bir şey daha. Kol dayanağı. Çok inceymiş <laughs> eskiden kol dayanakları. Yani iki kişinin dayaması buraya zor. Yine de var. Ha bu arada diz ve baş mesafesinden bahsedecektik. Yani günümüzdeki C segmenti sedanlardan daha kötü <laughs> diyebiliriz. En son neyi incelemiştik? Honda Civic sedanın lansmanına gitmiştik. Diz mesafesi şundan iyiydi. Baş mesafesi de bundan iyiydi. Zaten 3 kafalık yok burada. Görüyorsunuz 2 kafalık var. 2 kişilik burası. Teknik olarak bakarsanız. Onun dışında şuradaki pinleri çekerek yatırabiliyorsunuz koltuklarınızı. İki parçalı olarak yatırılabiliyor. İsterseniz sürüşe geçelim demeden önce ön tarafta olmayan bir şey gördüm. Şu tutacaklar ön koltuklarda bulunmuyor. Arkada var sadece. Ve eski stiller. Böyle çekince geliyorlar.
Evet, şimdi bir itirafla başlayayım isterseniz. Bu araç senelerdir bizim ailenin Amerika'daki kolunda olduğu için ben de kullanabiliyorum. Yani bir 20 senedir falan kullanıyorum bu aracı. Onun için tanıdık bir araç ve zaten yaklaşık 4-5 senede bir kullandığım için de o senelerin getirdiği farklılıkları ve götürdüğü farklılıkları tabii söyleyebileceğim şimdi sizlere. Getirdiği şeylerden bir tanesi valla rahatlık. Eskiden olduğu gibi bayağı rahat bir süspansiyonu var. Tipik böyle eski 70'lerdeki 80'lerdeki Amerikan otomobillerindeki gibi yumuşacık süspansiyon sistemi var. Ama bu ne demek oluyor tabii ki? Performans beklemeyin. Yani viraja kastığınız anda böyle yatıyorsunuz. Aman Allah'ım ne oluyor diyorsunuz. Zaten lastikleri de gördünüz dışarıda. 195 tabanlı, 70 yanaklı, 14 inç jantlı lastiklerimiz var. Onun için yani aman diyeyim, tamam konfor var. Çukurlardan geçtiğinizde bile hissetmiyorsunuz neredeyse. Ama performans, viraj performansı. Bence bu aracın sürüşü daha önce incelediğim 2010 küsur model Chevrolet Cruze'unkinden daha iyi. En azından direksiyon sistemi daha iyi. Bayağı bir hisli direksiyon sistemi. Boşluk var ama yine de ön lastiklerin ne yaptığını size çok güzel hissettirebiliyor. ABS'si var aracın ama çok da güzel çalışmayan bir ABS. Arada bir kilitliyor. Hafif hafif kilitliyor. O kilitleme sırasında yani açılarını gayet güzel anlayabiliyorsunuz. Kestirebiliyorsunuz ön lastiklerin. O derece diyeyim. Hissettiğiniz bir diğer şey yalnız yılların götürdüğü şeylerden bir tanesi süspansiyon burçları. Süspansiyonların uçlarındaki burçlar. Onlar taşlaşmışlar büyük ihtimalle. Anormal ses çıkarıyorlar. Düz yolda yani en ufak bir çukura denk geldiğinizde gılı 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 diye ses çıkarmaktalar. Aman diyeyim, onların bakımını yapın. Yaptığınızda yani yenisini alırsanız eğer bu ses sıfıra inecektir. Sıfıra inecek bir başka sesi söyleyeyim. Rüzgar sesi. Fitiller artık taşlaşmış durumda. Onlar da dökülüyorlar. Dolayısıyla dışarıdan bayağı bir rüzgar sesi alıyor kendisi. Yani 60'ta 70'te giderken bile rüzgar sesi duyuyorsunuz. Motor ama çok gürültülü değil. Yani soğukken biraz gürültülü çalışıyor. Onun dışında ısındıktan sonra çok bağırttırmadığınız sürece gürültü yok. Şanzıman fena değil bu arada. 25 yaşında neredeyse bir şanzıman için bence hiç de fena bir ünite değil. Yani tamam 4 ileri ve özellikle gaza bastığınızda böyle köklediğinizde değişimlerini fazlasıyla hissettiriyor. Yine de yani standart bakımları yapılmış bir şanzıman için gayet güzel çalışıyor. Tabii ki manuel modu falan yok. Ne buradan ne şuradan kullanamıyorsunuz ama low'a alabiliyorsunuz isterseniz. Daha çok devir çevirmesini istiyorsanız. Görüş açılarından bahsedelim. Eski araçlarda en sevdiğim şeylerden bir tanesi harika görüş açıları olması. Ön koltuklarda demeyeceğim. Sürücü koltuğunda yükseklik ayarı var. Şu anda en alçak pozisyondayım. Boyda 1.77 biliyorsunuz. Görüyorsunuz yani ne kadar rahat görüyorum etrafı. Ön cam koskocaman. Bayağı yukarıdayım, işte dirseğim şuraya geliyor. Yani yan camlar kocaman. Yalnız yan aynalar küçük. Amerika'da özellikle Amerika için, Amerika öncelikli üretilen otomobillerde böyle bir sorun var nedense. Yan aynalar bayağı bir küçük. Çok az gösteriyorlar. Hem küçük boyutları hem de çok az gösteriyorlar size yolu. Bu içerideki ayna için de aynı şeyi söyleyebilirim. Yani Arka camın yarısını falan görebiliyorsunuz bu aynadan. Bilmiyorum ben mi çok yakın oturuyorum diyeceğim ama yani uzaklaşırsanız da o kadar bir fark bulunmuyor. Ha bu arada tabii ön arka park sensörleri, kameralar falan filan yok araçta. Onu da belirteyim, aramayın. Burası için bayağı küçük bir otomobil şu anda bu. 4.755 metre uzunluğunda. Ama <laughs> yani tamam bizim C sedanlarımızdan daha uzun hala D segmentine girer. Ama Amerika için baya baya küçük. Hatta geçen gün kırmızı ışıkta yanıma bir standart Chevrolet Silverado geldi ki yani bayağı standart bir araç. Burada her yerde görebileceğiniz, yüzlercesini görebileceğiniz bir araç. 1,5 metre ötemde duran aracın buradan sürücü camından içeriği göremiyordum. Düşünün yani. O derece büyüdü araçlar, o derece yükseldi. Bu SUV'ler, pick-up'lar falan buralarda özellikle. Onun için yani vay be dedim. Adamın bir tek kapı kolunu görebiliyordum. Düşünün yani. Gaz ve fren pedalları yumuşacık ve ya inanılmaz uzun. Şimdi fren pedalı büyük ihtimalle yaşlandığından dolayıdır artık aracın. Çünkü hani tamam fren sistemini de yenilediler. Bir 5-6 sene oldu. Ama yine de yani yumuşacık <laughs> bayağı uzun bir fren pedalı var. Alışmanız gerekiyor. Trafikte çok güzel. Dur kalk trafikte özellikle. Ki azıcık azıcık basıyorsunuz. Azıcık azıcık yavaşlıyorsunuz. Ama böyle ani bir durmanız gerektiğinde işte yüzde falan gidiyorsanız durmanız gerekiyorsa eğer bayağı sıkı abanmanız gerekiyor fren pedalına. Lastikler de zaten yani çok kaliteli değiller. Onun için dikkatli olmanızda yarar var. Etrafınızda neler oluyor bir bakmanızda yarar var. Koltukları görüyorsunuz zaten. Yan destekleri sıfır ama çok genişler. Tam Amerikalılara uygun. Bir de kısalar. Yani şu sırtlıkları benim sırtımın yani şu kısmında bitiyor. Yani yeni otomobil koltuklarının sırtlıkları çok daha uzun. Ama yeterince konforlar ve yeterince de sertler bu arada. Yani uzun yolda da yormuyorlar. O güzel bir not veriyor bence bu koltuklara. Burada şoför kısmında yükseklik ayarımız var. Yan tarafta yok. Yalnız iki tarafta da sırtlıklar kademesiz olarak yatırılabiliyor. O güzel bir şey. Çekiyorsunuz kolu, cüp diye yatıyor hemen. O hem pratik hem de hızlı yapıyor bu işlemi. Ama şunu da söyleyeyim, bu aracı almak istiyorsanız V6'sını alın ki Türkiye'de de V6'ları zaten çoğunlukta bunun. Zamanında insanlar akıllılık etmişler, V6'sını almışlar. 2.2 litre hacimli bir benzinli motorunuz var. Motorum var daha doğrusu bu araçta. 135 beygir güç üretebiliyor. Amerika'da da böyle aileler var. Dodge'cu mesela bu aile. Şimdi birazdan göreceksiniz. İki tane Charger'ı var. Biri turuncu, biri kırmızı. Amerika'da bile benzin fiyatları bayağı artmış durumda. Hatta şu anda aralığın ortasına doğru ilerliyoruz. 2021 yılında. Türkiye'den daha pahalı. Aman bizimkilere söylemeyin. Türkiye'den daha pahalı oldu Amerika'da benzin fiyatları. Ben hatırlıyorum 90'lı yılların sonunda 99 sentti benzinin galonu.
Galonu 99 centti ki galon 3.78 litre oluyor. Neredeyse 4 litre oluyor. Şimdi litresi o kadar. Hatta ondan da pahalı. Yani Kaliforniya'da mesela 4.50 idi galonu ki 15 liranın üzerine çıkıyor litresi. Bizde şu anda 10 lira civarında. Aman dediğim gibi söylemeyin bizimkilere, hatırlatmayın bunları. Neyse, tüketimden bahsedecektik. Ben yıllar boyunca bu aracın tüketimini 100 kilometrede 8'e falan düşürebildim. Daha çok düşmüyor ama 12'lere 13'lere çıkıyor zorladığınızda gayet rahat bir şekilde. Onu belirtelim. Bir de fiyatlardan bahsedelim isterseniz. Günümüzde işte 25 bin dolardan falan başlayan fiyatları alabiliyorsunuz Camry'leri. O zamanlar da eskiden de 20 bin dolardan başlayan fiyatları satılıyordu. Şu anda böyle bir tanesini işte 2000 dolar, 2500 dolar civarında bulabilirsiniz. Çok iyi bakıyorlarsa eğer, az kilometresi varsa falan 5000 doların üzerine bile çıkabiliyor bu aracın fiyatı ki bu 130 bin milde düşünün, 1.6 ile çarpacaksınız bir de. Kaç oluyor? Yani neredeyse 200 bin kilometre oluyor. Daha çok 2000 dolar civarında diyebiliriz. Bir de tabii çok iyi durumda değil. Onun için 2000 diyelim. Evet arkadaşlar, işte ihtiyar Camry'miz de böyleydi. Bilmiyorum, beğendiniz mi? Ben bu aracı yani duygusal olarak çok seviyorum. Öyle diyeyim yani, ben mantıkla alınacak bir araç değil ama yani çok geçmişi var bende. Onun için bayıldığım bir araçtır kendisi. Bilmiyorum siz beğendiniz mi? Ama eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi sürüşler.